Merhaba sevgili dostum, hoş geldin. Geçen hafta farklarımızı güzel güzel anlatırken tam lezzetli yerinde kesmiştik. Çünkü videonun süresi çok uzamıştı. Bugün tam gaz devam ediyoruz.
Ne demiştik? Önemli olan aynı olmak değil, birbirini tamamlamak demiştik ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bugünkü ilk farkımız birimizin iç motivasyonlu, birimizin ise dış motivasyonlu olması. Rabia Hanım dış motivasyonlu biridir. Yani şey derler ya, tüple çalışıyor diye.
Ya aşk olsun.
<laughs> Tabii bu esprisi. Aslında herkesin dediğinden değil, sadece bana karşı en azından öyle. Benim dediklerimden çok etkileniyor.
Evet.
Gerçekten bir şeyi tam yapacak. Ben ona bir şey dersem, onun motivasyonunu düşürürsem direkt bırakabilir. Kendisi yapmak istese bile. Ama bir şeyi hiç yapası yok. Ama ben biraz gaz verirsem, biraz böyle heveslendirip iteklersem onu da çok başarılı bir şekilde yapıyor.
Evet.
Yani <laughs> evet.
Kıymetini bil yani. <laughs>
Yani herkese karşı değil ama sevdiği çevresine, yakın, kısıtlı çevresine karşı dış motivasyonlu bir insan.
Yaşar'da da bu biraz daha farklı. O daha iç motivasyonlu.
Evet. Yani ben de gerçekten dış düşüncelere çok az, hani sıfır diyemeyiz hiçbir şeye ama çok az önem veririm. Yani kafamda bir şey kurduysam, nasıl diyeyim, tüm dünya da karşı gelse bunu yapma, yapamazsın vesaire dese de o kafamda olduysa olmuştur, onu yaparım. Ama bir şey yapamam dediysem de herkes gelip motivasyon verse, yaparsın derse de yine de kendim biliyorum.
Evet.
Yapamayacaksam yapmam. Bu açıdan yani içimden bir şeyin gelmesi lazım.
Hani şimdi biz böyle anlatıyoruz ama bu tamamen yüzde yüz böyle olacak diye bir şey yok. Hani genel özelliklerimizden bahsediyoruz.
Çoğunluk.
Keskin sınırlar çizmek bence yanlış. Hani tamamen insanın kendisini kapatması da ben zaten böyleyim, işte böyle olacak diye kapatması da yanlış.
Evet.
Biz biraz da böyle e, mizah amaçlı bunları zaten anlatıyoruz.
Evet.
Hani bir de farklı olsanız da üzülmeyin, karşınızdaki insanla ortak yol bulabilirsiniz diye anlatmaya çalışıyoruz. Bir sonraki farkımız da birimiz daha böyle daha maksimalist, <laughs> birimiz daha minimalist.
Evet.
Tam maksimalist değil aslında ama mesela Yaşar çok süslü şeyleri böyle renkli, işte dekor falan çok seviyor. Ben sade seviyorum. Yani tezgahın üstünde hiçbir şey olmayacak ya da e, masanın üzerinde hiçbir şey olmayacak. Ama Yaşar için bir şeyler olsun, onlar kendi arasına göre düzen oluştursunlar. Ben de daha sadeyim, daha minimalist bir yapım var. Bu biraz farklılıklar oluşturuyor.
En basitinden, yani normal mesela diyelim en basit bir örnek dondurma yemeye gittik. Ben kesinlikle meyveli dondurma alırım yani. Hani üç dört tane top alırım farklı meyveli dondurma.
Evet.
Ama Rabia hiç meyveli dondurma yemez yani.
Benim klasik mesela. Ben yani sade, en fazla kakaolu ya da çikolata parçacıklı falan e, seviyorum.
Evet. Hep sade yer. Evet. Mesela şu videoların kapaklarını yaparken bile çelişki yaşıyoruz. Ben böyle çok renkli severim. İşte sarı koyalım, kırmızı koyalım, yazılar büyük olsun, işte böyle cıv cıv olsun.
Ben de daha mat renkleri tercih ediyorum mesela.
Evet, öyle.
Öyle. <laughs>
Bu arada izleyicilerimizin yüzde yetmiş yetmiş beşi hatta seksene yakını Kanalımıza abone değil sevgili dostum. O yüzden bize desteğini göstermek için şuradan kanalımıza abone ol ve yorumlarda bize desteğini göster.
Abone olmayı. Bir sonraki farkımız neydi?
Bir sonraki farkımız sevgili dostlar, erkekler için iyi bir avantaj olan fark. İsrafçı ve kanaatçi diye biz bunun başlıklarını yazdık. Aslında şöyle, Rabia da bunu o tasdikliyor. Ben çok israfçı değilim ama evet, israfçı değilim ama çok harcayanım yani gerçekten bir şey gerekiyorsa alırım.
Değilsin ya. İsrafçı değil yani.
Böyle çok nasıl diyeyim para hesabı yapmam. Benim kriterlerim vardır mesela bana göre olan şeyler. E, mesela beş tane konu vardır. O konuda kitap görürsem cebimde param olmasa bile krediden onu alırım hemen. Ya da özel nasıl diyeyim e, çok para hesabı yapmam. Paradan ziyade o karşımdaki şeyin beğenip beğenmediğim benim için önemlidir. O yüzden mesela cebimdeki son kuruşa kadar harcayabilirim.
Ben genelde son birkaç yıldır yani özellikle tamamen şey e, hani böyle bakterilerin spor konumunda yaşama durumu vardır ya, böyle minimum ihtiyaç, minimum şey. Çünkü araştırıyorum, görüyorum böyle sadelikle ilgili şeyler okudukça kafamda açılıyor yani. O yüzden ne kadar çok dışa bağımlı olursak o kadar mutsuz oluyoruz. O yüzden ben ne kadar az eşya o kadar çok huzur diyorum ve bir şey almayı genelde çok sevmem. Ya mesela ben bir yılda en fazla iki parça kıyafet falan almışımdır yani son bir yılda.
Evet.
O da ihtiyaca binaen olan şeylerdi. Ve bu özelliğimi de seviyorum.
Ben de seviyorum.
Ee, <laughs> Bir sonraki farkımız da birimiz çok samimi, çok böyle şey, herkesle iletişime geçen, birimiz de daha ciddi, daha kabuğuna çekilen. Ben o daha ciddi ve kabuğuna çekilen taraf oluyorum. Ha, benim için bir sınırı geçen, belirli sınırı geçen insanlarla çok yakınımdır, çok samimiyimdir. Ama dışa karşı öyle değilim mesela. Daha böyle bir mesafeli duruşum var. Ama Yaşar da herkese karşı yani çok, ben çok takdir ediyorum bunu. Çok böyle samimi ve şey, hani ne derler, iletişim canlısı, arkadaş canlısı, friendly neydi <laughs> İngilizcesi?
<laughs> Friendly.
Çok seviyor insanlarla iletişim kurmayı. Mesela bir yere gideceğiz, tamam mı? Ben haritadan açıp gitmeyi tercih ederim. O sokakta böyle insanları durdurup abi buraya nasıl gideriz ya diye sormayı çok seviyor. Ya da nasıl diyeyim, mesela hastanede çalışırken falan da ben daha böyle işimi yapıp kendi kabuğuma çekilen insanlarla, diğer meslek gruplarıyla, işte hemşirelerle veya oradaki diğer çalışanlarla çok olabildiğince az iletişim kuran bir yapıya sahibim. Ama Yaşar hemen dostluk kurar, hemen arkadaşlık kurar. Yani
Yani biraz gırgır şamatacıyımdır.
evet.
Kendimi hani eğitiyorum çünkü bazı görevlerim var yasal ve bunları şey yapmam lazım. İşte hakkıyla yerine getirmem lazım. Ama gerçekten yapıyorum ama
Hayır, onları yapıyorsun zaten ama yaparken de böyle sürekli bir şey halindesin, öfori halindesin.
evet. Yani ciddiyeti gerçekten çok sevmiyorum. Yani rahat olacaksın, samimi olacaksın, deyip güleceksin. Bir yerde espri yoksa orada hiçbir şey işlemez bence. Hani bence tüm toplantılarda esprili, samimi ve deyip gülme şeklinde yorucu olmadan geçmesi lazım.
Ben de bunun belirli bir sınır içerisinde olması gerektiğini savunuyorum.
Bir sonraki farkımız sevgili dostum, benim hiperaktif olmam, Rabia'nın ise biraz daha yavaş olması. Şimdi şey diyecek, yine beni gömdün diyecek ama <laughs> dün çalışırken bile şunu söyledi. Ya ben çok yavaşım ya, işte ev işlerini mesela işte banyoyu temizleyecek, üç dört saatte temizledi mesela. Ve yani bundan memnun. Memnunsa da sıkıntı yok.
Ama bak ben de kendi işlerimi yaparken hızlıyım. Mesela montaj yaparken falan daha hızlıyım. Ya da bilgisayarda e, hastayla ilgili bir şeyleri yazarken falan ne bileyim bilgisayar sisteminde daha hızlıyım. Ya da hani böyle düşünme şeylerinde ben de ben daha hızlıyım ama bedensel olarak evet.
Evet. Evet. Ama fiziksel olarak evet. Yani zeka şeylerinde daha zeki dedik ya, daha hızlı, çok rahat mesela bir mantık hesabı yapılacak, bir tarih hesaplanacak, bir rakamsal bir şey olacak, hemen onu söylüyor. Ama fiziksel olarak biraz daha ataletli.
Evet. Yaşar bedensel olarak mesela çok hızlı. Hemen her şeyi halledebilir.
Yani ben konuşurken de elli kere elimi oynatıyorum.
Hiperaktif yani.
İşte siz de yorumlara şey yazıyorsunuz, elinizi çok oynatıyorsunuz falan. İşte onun farkında olmuyoruz. Yani siz yorumdan okuyunca fark ediyoruz. Ve hemen de düzelmiyor maalesef. Biraz daha içsel bir özellik.
Ya bir de karakteristik özellikler niye değişsin ki?
Yani Rabia geldi, çikolatayı açtı. Sonra böyle dur anlatıyorum.
Baktım erimiş küçük şey. <laughs>
Bıraktı. Sonra gitti içeriden kaşık getirdi. Böyle ayağını ayağının üstüne attı. Şöyle çikolatayı şöyle kaşıkla on beş dakikada yemeye başladı. Sonra gitti kaşığı yıkadı koydu falan. Ya yarım saat benim sabrım yetmiyor ona mesela. Atacaksın çikolata yiyeceğim. Bitti işte yani mesela. Hızlı, hareketli olun. Hep
Ya önemli olan o çikolatanın enerjisini almak değil ki.
ya öyle de.
Tam damağında tat bırakması.
Ya ben hep Rabia'ya şunu diyorum.
<laughs>
Ya biraz hareketli. Hadi hemen çıkalım. Hızlı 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 diyorum. Rabia de biraz yavaş. İşte birimiz hızlı birimiz yavaş. Birbirimizi bu şekilde dengelemeye çalışıyoruz.
Ama şu, şu detayı da söylemek istiyorum gençler. Ben arkadaşlarıma göre en hızlı yürüyen kızdım. <laughs> Yani bekarken falan bana yetişemezlerdi. Ben çok böyle hızlı hızlı önden yürüyordum. Kimse bana yetişemiyordu. Ama şu an ben Yaşar'a yetişemiyorum. Siz Yaşar'ın hızını oradan tahmin edin lütfen. <laughs> Yoksa normal standartlara göre ben de hani çok böyle şey bir insan değilim. Yaşar'a göre yavaşım. Normalde ben de hani çok böyle aşırı yavaş hareket eden bir insan değilim. Yanlış anlaşılmaktan <laughs> istemiyorum.
<laughs> Tamam kız.
Tembel değil yani. Ha, ev işlerini yavaş yapma e, noktasında da sonuçta ben dünyaya temizlik yapmaya <laughs> gelmemişim. O yüzden onu da yavaş yavaş yapabilirim. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Yine bir farka değinmek istiyorum. E, bu aslında kadın ve erkek farkını da gösteriyor. Ben aynı anda çok iş yapabiliyorum ama Yaşar yapamıyor. E, hatta geçen hafta yayınladığımız kadın erkek alkol dizisi şeyinde de konferansında da hoca söylüyordu. Yani kadınlar telefonla konuşur, bir yandan işte yemek yapar, bir yandan ayağıyla çocuğu sallar falan. Ama erkekler <laughs> telefonla konuşurken yani hiçbir şey yapamazlar ve kafaları karışıyor.
Bu zaten fizyolojik olarak da bir fark. Hatta ileride biz kadın ve erkek beyni üzerine daha farklı videolar da çekeceğiz. Bu fizyolojik farklar üzerine. Yolda yani pişiyor onlarla.
Evet.
Ee, ama yani kendi hayatımızda da bunu çok sık görüyoruz. Ben hem ders çalışırım, hem müzik dinlerim, hem işte ne bileyim bir yandan kitap okurum falan. Yaşar ders çalışacaksa sadece ders çalışır. Asla ders çalışırken hatta gelsem arada bir şey sorsam kafası tamamen karışıyor ve baştan çalışmaya <laughs> başlıyor. O yüzden e, buradan kadınlara da tavsiyem, erkekler yani yapamıyorlar, fizyolojik olarak yapamıyorlar bunu.
Evet. Yani normalde evet, yani erkek beyni odaklanma üzerine kurgulanmış bir beyindir. Tek yöne odaklanır ve tek işi yapabilir. Bu yapısal olarak böyle. Hani bizim suçumuz değil. O yüzden bizi iyi anlayın. Hani erkek bir iş yapıyorsa ondan bir şey anlatmayacaksın.
Bu arada siz eğer telefonla oynuyorken sizi dinliyorum diyorsa kesinlikle dinlemiyordur.
Heh.
Büyük bir yalan.
Katılıyorum. O yüzden tek anda tek iş. Ha, ben hatta biraz kendimi geliştirmiş ve kadın beyinli bir erkeğim. Ona rağmen gene de zorlanıyorum. O yüzden erkekler aynı anda tek işi yapabiliyor. Kadınlar daha kompleks bir beyine sahiplerdir. Bir sonraki farkımız teorikçi ve pratikçi olmamız. Rabia Hanım teorikçi biridir. Yani şöyle, onun için bilgi önemlidir. Hani o bilgiyi sindirmesi için, e, idrak etmesi için çok bir pratiğe ya da bir şeye ihtiyacı yoktur yani. Bilgidir, öğrendir, bitti yani. Onu genel aynen bir kere duyuyor ve o bitmiştir onun için.
Duysam yeter yani.
Ben ise pratikçi biriyim ve e, mutlaka onu pratikte uygulayabileceğim şeyleri öğreniyorum ve uygulayarak öğreniyorum. Yani mesela işte bana elli kere enjeksiyon yapmayı anlat ya da hastaya damar yolu açmayı anlat. Yok yani hani ben anlayamam o işi.
Ya ve anlatmayı bırak, hani göstersem bile çok zor.
Evet. Ya onu yapmam lazım.
Yaptıracaksın yani, yaptıracaksın.
Aynen. Onu yaparsam bitiyor abi. Bir kere yaptığımı ben onu çözüyorum. Çok da iyi anlatırım. Ama onu yapmayana kadar gerçekten milyar kere de profesör de gelip bana anlatsa çok bir işe yaramıyor. Çünkü e, dokunmaya, görselliğe ve pratiğe dayalı öğreniyorum. E, işitsel falan maalesef yok seviyede.
Hatta anatomi laboratuvar derslerindeydik. İşte önümüzde insan vücuduna ait maketler falan oluyor ya, onların üzerinden çalışıyoruz. Yaşar böyle maketi alırdı, böyle evirir, çevirir, kalemle her bir deliğine <laughs> kalemi sokar böyle. Yani o maketi bir tek yalamadığı kalıyordu, <laughs> o kadar söyleyeyim. Ya da mesela pazara gittiğimizde arkadaşlar, mesela <laughs> her tezgahta durur ve istisnasız alacağım evin tadına bakmak ister.
Evet.
Ya ben bakarım dışına, tamam iyi görünüyor. E, fiyat performans şeyine bakarım. Hani genelde fiyatlar nasıldır? İşte bunun fiyatı nasıldır? E, adamın söylediğine bakarım, satıcının söylediğine falan. Bir şekilde anlarım onun iyi mi kötü mü olduğunu. En kötü dokunurum yani. Ama Yaşar tadına bakmadan hiçbir şekilde anlamıyor.
Rabia dokunmuyor bile.
Yani
Şundan bir kilo, bundan iki kilo.
ben bu kadar netim.
Ama ben böyle Araştırıyorum. İçinde ezik çürük var mı? Bir elliyorum çoğunu. İşte birkaçının tadına bakıyorum.
Zaten pazarcılar Yaşar'ı pek sevmez. <laughs>
<laughs> Tadına bakıyorum, öyle alıyorum. Bu hatta sevgili arkadaşlar kitap okuma tarzımızı da çok etkiliyor. Yani mesela romanlar aslında öğrenmenin en güzel şeklidir. Hikayeleştirerek öğretiyor çünkü. Ama ben hayatta roman okuyamam. Çünkü orada pratiğe dayalı bir şey söylemiyor yani betimleme yapıyor. Yaşlı bir amca geldi. İşte aksakallı, elinde kürkü vardı. İşte bıyıkları kıvrıktı, ne bileyim. Orada betimliyor. O benim canımı sıkıyor. Yani bana net, pratik, bilimsel bir bilgi verecek.
Spot bilgi.
Böyle spot, net mesela. İşte D N A yapısı helix yapısındadır. Bitti yani, bu kadar. Ya da işte gece saat on ile on bir arası uyumak en iyi uyku saatidir. Kanıtlanmıştır. Bu kadar. Net ve pratikte uygulayabileceğim, işime çok çıkarcıyım bu konuda. İşime yarayan, pratikte uygulayacağım bir bilgi ise böyle yalayıp yutup hemen e, öğrenirim. Ama böyle roman mesela, bu benim çok eksik bir yanım. Okuyamıyorum. Çok denedim. Çok az roman okudum. Ama Rabia çok iyi bir romancıdır ve romanı böyle yaşar. Hep gelirsin kitap okuyordur, ağlıyordur falan böyle. Hani bir olayın içinde mahvolmuştur. Gece rüyasında okuduğunu görüyordur. Öyle bir bütünleşiyor.
Yaşıyorum dedim.
Bu da güzel bir şey. Ben de spotçuyum. İşte tam aksi yönler ama tamamlıyoruz işte.
Aynen.
Bize hep soruyorlar işte ne doktorusunuz ya da ne doktor olacaksınız. Biliyorsunuz genel altı yıl bir tıp eğitimi alıyoruz. altı yıl bittikten sonra işte zorunlu görev oluyor, pratisyenlik, acilde çalışma süreleri gibi bir geçici süreler oluyor bir iki sene. Daha sonra evet, daha sonra işte biz T U S diye bir sınav var.
Yol bayağı uzun yani.
Tıpta uzmanlık sınavına girip uzmanlık kazanıyoruz. Ben psikiyatri, Rabia da pediatri istiyor.
Bu arada eğer yani hazır olursanız direkt okul bitince hiçbir şey yapmadan da hemen TUS kazanıp gidebiliyorsunuz.
İkimizin de tabii.
Öyle bir seçeneğiniz de var ama Yaşar da o süre boyunca peyderpey sınava hazırlanma, yani yavaş yavaş sınava hazırlanmayı düşünüyor.
Tabii ki. Evet.
Hem bir yandan pratisyen olarak çalışıp bir yandan da sınava hazırlanacak.
Sebebi şu, psikiyatrinin puanı çok yüksek arkadaşlar. O yüzden kazanması da çok zor. Ben de işte o kadar yüksek puanı hemen tutturacağımı düşünmüyorum. Biraz daha hem de pratisyenlik yapmak istiyorum. Sahada işte hekimlik yeteneklerimi geliştirip ondan sonra uzmanlık kazanmak istiyorum. Çünkü psikiyatri kazandıktan sonra artık çok da aynen normal hastalarla pek işim olmayacak.
Normal hastalarla pek işin olmayacak.
Yani ikimiz de kendi alanımıza çok aşığız.
Evet. Ben de pediatri istiyorum ve şansım şu, pediatrinin puanı nispeten düşük. Yani benim az bir süre TUS çalışmam yeterli olacaktır. Öyle.
Öyle sevgili dostlar. İşte bu videomuzda da aramızdaki farkları tamamlayıp bitirdik. Bir önceki videomuzu izlemediyseniz orada da aynen on tane falan temel farkımıza değinmiştik.
Mutlaka izleyin onu da.
Orada da çok eğlen-, eğleneceğiniz ve öğreneceğiniz bir video. Onu da bunu da izlediyseniz de teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı,
Bizi takipte kalın. Aynen. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
bir sonraki videolarda görüşmek üzere.